Herkese merhaba arkadaşlar Starshy kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere günlükleri sunmak için her an çalışıyorum sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Akne Avruz ve Çayşin Turan çiftliğinden muhteşem fotoğraflar geldi birbirinden güzel olan fotoğrafları ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Çifte dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede Şimdilik şimdilikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.